Arkadaşlar, kediniz kızandaysa, daha yaşı küçük olduğu için çiftleştirmek istemiyorsanız kendi yöntemlerinizle erkeksiz şekilde, hamile kalmayacak şekilde kendiniz kızanını geçirebilirsiniz. Şöyle bir şey. Hayvan kızanda olsaydı daha iyi gösterirdim. Bunu ben internetten gördüm. Kendim de iki üç kere uyguladım. Hayvanım daha bir yaşında falan anca girdi. Bir üç dört ay daha geçmesini istiyorum. Bir kızan geçirdi şu anda. İkinci kızanını bekliyoruz. Ondan sonra. Şimdi çiftleşme pozisyonu gibi hayvanınızı alıyorsunuz. Şu ensesinden kafasına yakın yerden sıkıyorsunuz. Sıktığınız zaman hayvanınız kızandaysa otomatikmen erkek ısırmış gibi zannedecek ve popoyu kaldıracak. Çiftleşme pozisyonu. Ee, o esnada burayı bırakmayın asla. Ee, acıdığını zannetmeyin. Acımıyor ensesi. Ee, şu kuyruk sokumunun mesela çiftleşme pozisyonu aldığında hayvan ya bu tarafa yapar kuyruğunu ya da bu tarafa yatırır. Ee, siz hangi tarafa yatırıyorsa bu tarafından, yani bu tarafa yatırıyorsa kuyruğunu bu tarafından, bu tarafa yatırıyorsa yani tam ters istikametinden kuyruk sokumunun orada bir boşluk vardır. Böyle sırtına yakın kuyruk sokumunun orada bir boşluk vardır. Bu boşluğa böyle kedinin ensesine e, sıkaraktan e, bu şekilde buraya bastırdığınız zaman e, yani bir on saniye sonra falan kediniz çiftleşmiş gibi ıı diye bir ses çıkartır. O çiftleşme gerçekleşmiş demektir. Bir beş saniye falan daha tutarsınız. Sonra bırakırsınız hayvanı. Ondan sonra hayvan çiftleşmiş gibi böyle sağda solda yuvarlanır. Bu şekilde üç dört kere e, tekrar edersiniz. iki üç saatte bir. E, bunu üç kere tekrar ettikten sonra e, mesela kedilerin kızanı genelde bünyesine göre değişir. Bir hafta on gün sürebilir. Bu şekilde iki üç günde geçecektir. Hani apartmanda oturan arkadaşlar var mesela. E, kedileri kızana girdiği zaman çok bağırıyor, e, rahatsız oluyorlar hem kendi hem komşuları. E, bu yöntem bunun için. Hem de kediniz küçük, hamile kalsın istemiyorsunuz. on dört aydan e, aşağı zaten tavsiye etmiyoruz. E, bu şekilde yaparsanız hem sesinden kurtulmuş olursunuz hem de hayvanınız rahatlamış olur, acı çekmez. Yaşı geldiği zaman da çiftleştirirsiniz. Teşekkür ederim.